Türkiye beyin göçünü nasıl engeller ya da bu engellenmesi gereken bir şey midir?
Şimdi tabii beyin göçünü %100 engellemek mümkün değil. Ama büyük ölçüde engellenebilir. Türkiye Cumhuriyeti'nin başlangıç yıllarında böyle bir mesele yok. Yurt dışına çok sayıda kendi imkanları ölçüsünde çok sayıda insan gönderdiği halde o gün onlara verilen ruh ve heyecan sebebiyle hepsi Türkiye'ye dönmüştür. Hiç dışarıda kalan yok. Ve ayrıca o günün İkinci Dünya Savaşı öncesinin siyasi şartları dolayısıyla Almanya'dan Türkiye'ye gelen ilim adamları da Türkiye'de büyük bir heyecanla faaliyet göstermişler. Türkiye'nin ilmi gelişmesine, sağlık meselesine vesairesine büyük katkıda bulunmuşlardır. Bir heyecan meselesi bu. Şimdi şu anda Türkiye'deki eksiklik böyle bir heyecan yokluğu var. Geleceğimize inançsızlık var. Türkiye'nin geleceğine inançsızlık var. O sebeple beyin göçü sınırını aşan bir ölçüde yurt dışına kaçış var. Bu beyin göçü değil bu. Bu bir kaçış. İşte bizim hedefimiz bunu durdurmak, geriye çevirmek, gidenleri almak ve hatta dünyada başka beyinleri de Türkiye'ye çekmek. Bu ancak iyi bir fikir, iyi bir ilim atmosferinin olmasıyla mümkündür. Türkiye'de insanların geleceklerinden %100 emin olmasıyla mümkündür. Yarın sabah kalktığı zaman hiçbir sürprizle karşılaşmayacağından da mümkündür. Ve aynı zamanda nereye gelecekse onun gerektirdiği gayreti gösterince mutlaka geleceğini bilmekle mümkündür. Mesela şimdi Amerika niye çok çekiyor? Çünkü onların bir sloganı var. Diyor ki Amerika'da herkes gereğini yapmak şartıyla istediği yere gelebilir. Yani başkan da olur, bir numaralı zengin de olur. Şimdi bir gereğini yapmak ne? Çalışmak. O yüzden mesela bunun da örneklerini koyuyorlar. İşte bakıyorsunuz birinci nesil Obama, yani babası okumaya gelmiş, anası Amerikalı, birinci nesil sayılır. Birinci nesil Obama başkan oluyor. Böylelikle siz diyorsunuz ben Amerika başkanı da olabilir. Veya şimdiki başkanın yardımcısı, o da birinci nesil başkan yardımcısı oluyor. Veya şimdi Elon Musk gibi bilmem ne gibi bilgi bilişim çağının yeni büyükleri var. Bunlar da bir yere geliyorlar. Bunları da üstelik bir de sadece gelmekle kalmıyor. Bunları da parlatıyorlar. Bunları da sürekli kamuoyunun önüne koyuyorlar. Bu dediği sloganın gerçekleştiğini gösteriyorlar. Bizim de iftihar ettiğimiz Aziz Sancar orada Nobel alıyor. Soruyu sordukları zaman Türkiye'de kalsaydın alır mıydın? Aynı Aziz Sancar, aynı zeka, aynı bilmem ne ama soruya verdiği cevap şu. Hayır diyor.
Demek ki bu tip başarı göstermenin şartlarını hazırlamak gibi bir sorumluluğunuz var. Bunu hazırladığınız zaman hem sizinkiler Türkiye'de kalır, hem de başka ilerlemek, başka büyümek, başka gelişmek isteyenler de Türkiye'ye gelir. Türkiye'nin şu anda bulunduğu şartlar ve imkanlar sebebiyle artık beyin göçü veren değil, beyin göçü alan ülke haline gelmektir.
Bu heyecanımızı tekrar kazanabilir miyiz peki?
İşte bizim görevimiz, yani Türk Ocakları'nın görevi bu heyecanın tekrar kazanılma şartlarını hazırlamak. Ama tabii bir başlangıçta da Türk Ocakları bu heyecanı kazandırırken iktidar değildi.
Türk Ocak
Hiçbir şey değildi ama bir fikri vardı ve bu fikri o günün gençlerine vermişti. Ve o gençler bilahare yönetici de olunca Türkiye'yi bir yere götürdüler.